Evet, sonunda bakla çorbasını yaptım ve size video çekmeyi başardım. Burada soğanları kırt kırt doğruyoruz. Bu iki çarpı hızlandırılmış hali videonun. Yani elim biraz yavaş olabilir. Soğanları küp küp doğradık. Tabii bu kadar soğanın hepsini ben çorbaya koymadım. Aynı zamanda ıspanak yemeği yaptım. Ona da soğanı aynı anda doğramış oldum. Yani bir küçük soğan yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi baklalara geçtik. Baklaları da halka halka doğruyoruz. Tabii benim baklalar biraz beklediği için kararmış. Burada daha çok nasıl doğrayamadığımı görüyoruz. Çünkü eldiven taktım elim kararmasın diye. Eldiven de böyle dandik bir şey olduğu için baklaları istediğim gibi incelikte doğrayamadım. Ama içine plastik kaçırmadan doğramayı başardım arkadaşlar. Gayet de fena değil yani, idare. Soğanları zeytinyağında kavurdum güzelce. Sonra baklaları koydum. Onları da yağda iyice soteledim. Burada biraz yağ az gelmiş. Yağ ekledim sonradan. Onlar kavrulurken yoğurdu bir kaba aldım ve 2 kaşık un ekledim. Yoğurdum da 2 su bardağına yakındı arkadaşlar. Bayağı bol yoğurtlu olsa çok güzel olur. Yoğurdu ekledikten sonra ikisini güzelce çırpacağız. Ama bu arada kavurduğum baklanın içine sıcak su koydum. Bu şekilde biraz haşlanacak. Yani yoğurdunu koymadan. Bir yanda yoğurdu çırpıyorum unla birlikte. Daha sonra kestirmemek için sıcak bakla suyundan aldığım, kepçeyle aldığım suyu yoğurda karıştırıyorum, çırpıyorum. Ama sonuçta ne oldu derseniz benim çorbam kesildi. Ama yine de lezzetli. Bence hiçbir sakıncası yok çorbanın kesilmesinin. Bir zararda olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde pişirmeye devam ettikten sonra en son tuzunu atıyorum ve dereotu doğruyorum.